Ağrı Dağı manzaralı deve kuşu çiftliği.
2023 yılında bütün evraklarımızı toparladık. Bizim buradaki hedefimiz ciddi manada bir et üretmek ve
Küçük kalmış bak bir tanesi.
Yetiştiricimiz 2023 yılında il müdürlüğümüzden onay alarak deve kuşu yetiştiriciliğine başladı. Yıllar geçtikçe sayıyı arttırmaya da başladı. Şu an 159 adet deve kuşu bulunmakta. Bunlar dişi, erkek, damızlık ve etlik olarak değişik üretim şekilleri var. Eti, yumurtası, tüyü, derisi çok kıymetli ürünler. Özel 6 kat daha dayanıklı. Eti de %3 yağ oranıyla yaklaşık 25 tavuk yumurtasına denk geliyor her bir yumurtası. Yapılan üretim kıymetli. Üreticimiz yapılan yatırımın büyük kısmını kendi emekleriyle yaptı. İl Müdürlüğü olarak biz de bilgi, birikim, deneyimlerine katkıda bulunmak için elimizden gelen desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Deve kuşu çiftliği daha önce bir sevgim vardı. 2001 yılında açmayı planlıyordum. Nasip olmadı. Gel zaman git zaman daha çok araştırmalar yaptım. Etinin çok faydalı olduğunu gördüm. Eti, tüyü, derisi, hatta kemiği, bunlar hepsi isteniliyor. Hepsi işe yarıyor. Gagası ve tırnağı ilaç sektöründe kullanılıyor. Ben burayı kurarken çok çok büyük tepkiler aldım. Bu adam kafayı yemiş. Parayı harcayacak yer bulamıyor. Herkes burada sığır besiciliği yapıyor. Sen niye yapmıyorsun? Bunu kime satacaksın? Kim alacak? Sen batmak istiyorsun. Tabii bu